Fizik minibüsünden mazot deposu dolusu selamlar. Bugünkü konumuz ısı ve sıcaklık. Soğuk havalarda sıcaklığa bayağı bir ihtiyacımız var. Sıcaklığın tanımıyla başlayacağız. Sıcaklık nedir? Bir maddenin birçok molekülü var. Ama biz sadece bir tane molekülünü seçeceğiz. Gel bakayım evladım diyeceğiz. Ha, söyle bakalım çocuğum diyeceğiz. Bunun ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü neyse işte sıcaklık o olacak. Dikkat bak. Bir kelime, bir kelimenin eki, yüklemi, yapım eki, çekim eki ayrı yazılır. D M götürür seni bak. Türkçeden değil ha, fizikten götürür. Nasıl hocam? Kinetik enerjisidir dersen sıcaklığa elendin. Gitti soru. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Sıcaklık bir kinetik enerji ölçüsüdür. Dolayısıyla sakın bak, tekrarlıyorum. Kinetik enerjisidir deme, enerjisinin ölçüsüdür de. Evet. T ile gösterilir. Büyük T ile. Neyle ölçülür hocam? Termometre ile ölçülecek. Nerede, neyle ölçülebilir başka? Sıcaklık akışkan mıdır, değil midir? Bayramcığım şu cümlede fiziksel hata var mı? Bayram kapat şu klimayı. Çok sıcak geldi cümlesinde hata var mı?
Sıcak geldi.
Hı.
Gelemez hocam.
Sıcaklık gelip giden bir şey değildir. Sıcaklık gelmez. Gelip giden şey ısıdır. O yüzden sıcaklık ne değildir? Akışkan değildir. Geçişi yoktur. Sıcaklık bir noktadan bir noktaya geçemez. Transfer olamaz. Termometrenin çeşitlerine bakalım. Katı termometre, sıvı termometre, gaz termometre. Şimdi katı termometre neyi, nereye ölçer, nerelerde kullanılır? Çok yüksek sıcaklıkları ölçer bak. Çok yüksek sıcaklıkları ölçmede kullanırsın. Mesela fırında <coughs> ekmek pişiyor üç yüz derecede, beş yüz derecede, sen ona bizim evdeki termometreyi koyarsa onu patlar. Senin bunu katı termometre ile ölçmen lazım. Katıların yüksek sıcaklıklarda genleşebilme özelliğinden faydalanarak katı termometre ile ölçüm yaparsın. Nerelerde kullanılıyormuş? Fırınlarda, maden ocaklarında, kısaca çok sıcak ortamlarda kullanılıyormuş. Geldik. <laughs> Bayram hasta olacağım ben ha.
Aman hocam.
Sı Sıvı termometre. Sıvı termometre de ne düşük ne yüksek oda koşullarında oda sıcaklığını ölçer, bir de vücut sıcaklığını ölçer. Dolayısıyla tıpta kullanılır. Odalarımızda, evlerimizde, iş yerlerimizde kullanırız. Ne kullanırız? Genellikle de civalı tercih ederiz. Ee, öz bazı civanın bazı özelliklerinden dolayı. Kısaca sıvı termometreler orta dereceli sıcaklıkları ölçer. Gelelim gaz termometre. Şimdi acil ilaç diye böyle arabalar görürsünüz yolda. Acil ilaç yazıyor üstünde. İşte hastaya yetiştiriliyor. İlacın eksi iki yüz derecede, efendim ne bileyim eksi yüz altmış derecede tutulması gerekiyor. Nasıl olacak hocam o? Bir de bunu kim ölçecek? Oraya ne koysak donar. Nasıl ölçer? İşte gaz termometreyle bunu ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Gaz termometrede çok düşük sıcaklıkları ölçüyor. Bir de korona dönemindeki lazerli termometreler vardı. Böyle ateş ediyorlardı ya bize A V M kapılarında. Dıt yapıyordu, geç ya da kal, sen koronasın falan filan. Burada da ne ölçüyor? <clears throat> Termal kameralar, termal ışınları, vücuttan yayılan termal ışınları lazer termometre yakalıyor ve cismin yüzey sıcaklığını ölçüyor, yüzey. Bu yüzden direkt cisimden gelen sıcaklığı, yaydığı sıcaklığı, yani yaydığı ısıyı alarak ölçüm yapabilir. Bir camın arkasından ölçüm yapamaz. Mesela ben buradan bayrama tutarsam lazeri, bayrama temas ederse ışın, bayrama sıcaklığını ölçerim ama bunu bir camın arkasından yaparsam ışın cama temas ederse camın sıcaklığını ölçer. O yüzden doğrudan direkt cismin sıcaklığını ölçer. Bu da önemli bir detay. Hop. Devam ediyoruz. Sıvı termometrelerin hassaslığı. Şimdi biz e, genellikle civa kullanırız demiştik. Neden böyle yaparız? Çünkü bazı özellikleri var. Kısa yolları demeyelim de ne diyelim? Daha hassas ölçüyor, daha ince ölçüm yapabilmesinin bazı yolları var. Bunlar nedir? Bir defa şu gördüğünüz hazne yeteri kadar büyük olması lazım. Eğer küçükse hazne, su, o içindeki sıvı zaten zor yükselir. Küçücük bir şey. Güzel ölçüm yapamaz, olmaz. Peki hocam, cam boru, cam boru kalın mı olsun, ince mi olsun? Kalın olursa zor yükselir, o yüzden ince olmalıdır. Sıvının kolay genleşen sıvı olması lazım yükselmesini istediğimiz için. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Sıvının genleşme katsayısı yüksek olmalıdır. Borunun kalınlığı işimize gelmiyorsa ısıya karşı duyarsız olmalı boru. Yani ısınma karşısında genişlememeli. Yani genleşme katsayısı borunun düşük olmalı. Bir de tabii ki de burada bir, iki, üç, dört, beş kaç tane bölme var? Ne kadar bölme varsa o kadar iyi hassas ölçüm yapabilirsiniz. Devam ediyoruz efendim. Isı. Isı nedir?
Şimdi ısı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir. Transfer edilen enerji, yani geçişi var. Bir noktadan bir noktaya ne geçebilir? Isı geçebilir. Sıcaklık geçemez demiştik. Ama sıcaklık farkı varsa bunu sağlayabilir. Birimi de jüldür. Eğer sıcaklık farkı yoksa ısıdan bahsedemezsiniz. Mesela benim sıcaklığım değişmiyorsa benim sahip olduğum ısıdan bahsedemezsiniz. Ancak alınan, verilen ısı miktarları ölçülebilir. Bir maddenin ısısı diye bir kavram yoktur. Örneğin güneşin ısısı çakmağın ısısından fazladır cümlesi aşırı derecede kolpa bir cümledir. Yanlıştır. Bu cümleyi kuran yanlış yapar. Elveda bir net, bir de çeyrek net gitti, yanlış yaptın. Elveda bir virgül yirmi beş net diye ağlarsın. Tamam mı? Ağlamamak için güneşin ısısı çakmağın ısısından fazladır deme. Şöyle düzelt. Güneşin aynı sürede ya da birim sürede verdiği ısı daha fazladır diyebilirsin. Çünkü ısıyı ancak alınıp verilirken ölçülür dedik. Güzel. Burada da madem şu cümleyi açıklayalım. Madem geçişi mümkün, ısı bir yerden bir yere geçebiliyor. Ve o zaman ısı akışkandır. Ve ısı bir enerji türüdür. Sıcaklık gibi değil. Sıcaklık kinetik enerjinin ölçüsüydü. Ama ısı direkt bir enerjidir. Öz ısı nedir? Öz ısı maddenin özelliğine göre değişen, yani cinsine göre değişen ama kütlesine göre değişmeyen bir özelliktir. Buna ısınma ısısı da denir. Siz bir maddeye ısı verdiğinizde bazıları kolay ısınır, bazıları zor ısınır. İşte bir gram maddenin sıcaklığını bir derece arttırmak için demişiz ama azaltmak için de olur. Kısaca değiştirmek için gerekli enerjiye ne denir? Öz ısı denir. Kütleden bağımsızdır. Kütleye falan bağlı değil. Unut kütleyi. C ile gösterilir dedik. Maddenin cinsine bağlı olup ayırt edici özellik. Maddenin cinsine bağlıysa zaten nedir? Ayırt edici özelliktir. Kütleye de bağlı değildir. Geldik ısı sahası. Isı sahası da maddenin tamamının sıcaklığını bir derece değiştirmek için gerekli enerjidir. Dolayısıyla burada kütleye bağlı mı? Kütleye bağlı. Kütle önemli. Devam ediyoruz. Isı ve sıcaklık değişimi arasında nasıl bir ilişki var? Biz dedik ki ısıdan bahsetmeniz için sıcaklıkta mutlaka değişme olması lazım. Eğer sıcaklık değişmiyorsa siz bir ısıdan bahsedemezsiniz demiştik. O zaman Bir maddeye ısı verilirse sıcaklığı ya artar ya da değişmez. Eğer hal değiştirmiyorsa artar, hal değişiyorsa da değişmez. Hal değiştirmediği ihtimalini önce düşüneceğiz. Dolayısıyla maddeye ısı verdiğimizde sıcaklığı M'e ve C'ye bağlı olarak artacak. Ama M'e ve C'ye nasıl bağlı olarak? Ters orantılı olarak. Kısaca ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklığı daha az değişecek. Burada da birimlerini vermişiz. Ekran görüntüsü almak isteyenler alabilirler. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Geldik iç enerjiye. Şimdi hepimizin içinde ne fırtınalar vardır, değil mi? Bayram, en son yaşadığın fırtınayı bir düşün, içindekini ama dışındakini değil, bir düşün. Geldi mi aklına o an?
Evet hocam.
Yüreğin bir burkuldu mu?
Biraz.
Biraz. Evet, demek ki içinde fırtınalar kopmuş. Demek ki bu adamın içinde bir enerji var abi. İç enerji nedir? Bir maddenin içindeki tüm moleküllerinin, tüm moleküllerinin potansiyel kinetik ne varsa toplamına iç enerji denir. İç enerji denir. İç enerji bir enerji midir hocam? Herhalde adı üstünde yani. Yok enerji değildir mi diyelim sandınız? Tabii ki de enerjidir. Neyle bulunur iç enerji? M çarpı C çarpı T ile bulunur. Yani bir maddenin sıcaklığı değişmemek şartıyla ısı enerjisi açığa çıkmaz demiştik. Ama bir maddenin sıcaklığı sabitken enerjisi var mıdır? Evet vardır. Bunlar farklı kavramlar. Bir maddenin ısısı yoktur ama bir maddenin iç enerjisi vardır. Devam. Şimdi burada kap görüyorsunuz. M C T, M C üç T. Bunun iç enerjisi ne kadar? M C T. Bununki ne kadar? M C üç T. Şimdi biz bunları birbirine karıştıracağız. Bu T ile bu üç T karıştığı zaman karışımın ortak sıcaklığı ne olacak? iki T. Peki yeni sıvının yeni sıvının enerjisi için ne dersiniz? M, M toplam kütle oldu iki M. Madde aynı olduğu için C'si değişmedi. Kütleden bağımsızdı zaten. Yeni sıcaklık ne oldu? iki T. O zaman aa, bak bunun sıcaklığı arttı. İç enerjisi de arttı. Bunun sıcaklığı azaldı hocam. İç enerjisi yine arttı. Çünkü iç enerji sadece sıcaklığa bağlı değil. Evet, sıcaklığı azaldı ama neye arttı? Kütlesi arttı. Bu artış azalış oranlarını kıyaslayarak enerjisi artmış mı azalmış mı anlayabilirsiniz. Bir maddeye ısı verilirse ne olur? Şimdi Bayramcığım, ben sana para verirsem paran artar mı?
Evet öğretmenim.
Peki ben sana portakal verirsem portakalın artar mı?
Yani artar hocam.
E artar tabi.
Evet.
Portakalın vardı ya da yoktu. Verdiysem artık daha çok var yani.
Evet.
Peki ben sana huzur verirsem huzurun artar mı?
Artar hocam.
E vermişsem artar. Peki ben sana ısı verirsem ısın artar mı?
<laughs> Artar hocam.
Ha artmaz. Ha, ha, ha. İşte tuzak. İşte tuzak. Ö S Y M'nin de sana kuracağı tuzak bu. Bir maddeye ısı verilirse ısısı artar diyenler elveda bir yirmi beş net türküsünü söylesinler. Evet. Öyle bir türkü yok ama yazarız yani her türlü. Sıkıntı yok. Bir maddeye ısı verilirse ısısı artmaz. İç enerjisi artar. Çünkü ısı demek enerji demek. Enerjisi artar. Isısı artmaz. Dikkat. Bir maddeye ısı verilirse iç enerjisi artar. iki saattir sayıklıyorum. Burada da yazmışız. Evet doğru. Bir maddeye ısı verilirse sıcaklığı ne olur? Eğer hal değiştirmiyorsa artar. Hal değiştiriyorsa da sıcaklığı sabit kalır. Evet. Bayram bir öğrencim dedi ki, hocam ben dedi bazen sizden korkuyorum ders anlatırken böyle her an böyle saldıracakmışsınız gibi bir izlemin, izleniminiz var dedi. Ben de dedim ki bu zamana kadar kimseyi ısırmadım. Öyle bir şey yok. Ama böyle öğrencilerimiz için kibar modda şu kısmı anlatayım mı? Ne dersin? Uyar mı? Bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Beğenirseniz bundan sonra hep bu modda anlatırız. Hal değiştirme nedir? Saf maddeler hal değişirken sıcaklıkları sabit. Arada şöyle bir şeyler de yapalım ki şimdi Bayram biri keser orayı der ki aa bak gördünüz mü şu hoca biraz kırık mırık, anladın mı? <laughs> Heh, öyle kesmenize izin vermeyeceğim yani. Arada diye sesler de. Şimdi devam et. Korkma evladım. Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak evladım. Devam ediyoruz. Sabit kalır. M gram madde hal değişirken aldığı ya da verdiği ısı Q eşittir M çarpı L ile bulunur. L ne? L hal değiştirme katsayısıdır. Her maddenin cinsi farklı olduğu için hal değiştirme katsayısı da bunun için farklıdır. Birimi nedir hocam? Birimi kalori bölü gramdır. Maddenin cinsine bağlı mıdır Bayramcığım? Maddenin cinsine tabii ki de bağlıdır. Ayrıca erime ısısı, donma ısısı, buharlaşma ısısı gibi de isimler alabilir. Bu isimleri de görürseniz şaşırmayın. Sıcaklık ısı grafiği. Bak şimdi şu aralıkta sıcaklık ne yapmış? Bu aralıkta sıcaklık değişmiş. Sıcaklık değişirken biz hangi formülü kullanacağız? M C delta T'yi. O zaman gel.
Sıcaklığı değişirken ne kadar ısı almış bak. Q bir kadar. Kütlesi M, C'si C. Sıcaklık değişimi ne kadar? T iki eksi T bir kadar. T iki eksi T bir kadar. Q biri böyle yazacaksın. Hal değişirken dedik sıcaklığı sabit kalır. Bunun sıcaklığı hangi aralıkta sabit kalmış? Bu aralıkta. Bak bu aralıkta ne kadar ısı almış bak. Q iki eksi Q bir kadar ısı almış hocam. E onun da formülü kütle çarpı hal değişim katsayısıdır. Bunu da bu şekilde vermiş olduk. Devam ediyoruz. Isının yayılma yolları. Isı kaç şekilde yayılır? Isı üç şekilde yayılır. Mesela ben şimdi burada bir demiri ucundan ısıtsam, öbür ucu da ısınır mı zamanla? E, bu iletime örnektir. Katı moleküllerin birbirini böyle uyararak tık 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 yaparak ısıyı iletme, yayma şekline iletim yolu denir. Katı moleküller arasında görülür. Bir ucu ısıtılan demirin diğer ucunun da ısınmasının sebebi budur. Hatta kibriti bir uçtan yakarsanız diğer ucu da birazdan yanacaktır. Bu da yine iletime örnektir. Geldik konveksiyona. Konveksiyon nedir? Konveksiyon ısınan hava ve su moleküllerinin pırrrr diye yükselmesi olaydır. Mesela çayı alttan ısıtacaksın. Verdin gazı alttan. Hop su üstten kaynadı. Isıyı alttan verdin ama suyun üstü bile kaynayabildi. Çünkü ısınan hava ve su molekülleri yukarı çıktı. Bu olaya konveksiyon denir. Bu da az önce söylediğim şartlarda olur. Şu şartta da olur. Mesela kalorifer. Kalorifer burada ne yapıyor? Odayı ısıtıyor. Bana temas ediyor mu? Etmiyor. Bana temas etmediğine göre ısıyı konveksiyon yoluyla yayıyor. Ama eğer ben çok üşüdüysem, böyle kalorifere sarıldıysam, böyle bir bacağımı da üstüne attıysam o zaman konveksiyondan çıkmıştır. Daha net olarak ne yoluyla ısıtıyordur beni? İletim yoluyla ısıtıyordur. Işıma. Işıma nedir? Işıma şudur. Işık ışınları foton denilen enerji paketlerinden oluşur. Çarptığı yüzeye fotonlar enerji bırakırlar. Çarptığı yüzeye. Ve sizin kolunuza nerenize çarptıysa artık oranızın enerjisi artar. Siz de ısınmış olursunuz. Güneş dünyayı bu şekilde ısıtır. Güneş ışınları dünyaya çarpar. Aktarım olur orada. Fotonların dünyaya çarpması sonucunda paket açılır. Dünyaya enerji bırakılır. Işıma yolu bu şekilde ilerler. Peki bunun için maddesel ortama ihtiyaç var mıdır hocam?
Bir düşünelim. Uzay boşluğundan geldiğine göre ışınlar maddeye ihtiyaç yoktur gelmesi için. Ama ısıyı yayabilmesi, verebilmesi için mutlaka bir maddeye çarpması lazım. Boşlukta sürekli ilerlerse ortamı ısıtamaz. Çarpmadığı yeri ısıtamaz. Bir detay daha geliyor. Sıcaklığı sıfır Kelvin'den yüksek olan her nesne ne yapar? Işıma yapar. Bayram, ölüler neden zayıflar?
Neden zayıflar?
Yemek yemedikleri için de.
Yemek yiyemedikleri için hocam.
Değil mi? E şimdi nereden bulsun adam yemeği orada yani? He. E tamam yani enerji almıyor diyorsun değil mi?
Evet.
E orada amuda da kalkmıyor, enerji de harcamıyor ki, enerji de kaybetmiyor toprağın altında. Yoksa bir şeyler mi karıştırıyor sence?
Bence bir şeyler karıştırıyor hocam.
Bence de bir şeyler karıştırıyor. Ne karıştırıyor biliyor musun? Işıma yoluyla enerji karıştırıyor. Ölüler neden zayıflar? Çünkü ölüler öldüğümüzde otuz altı buçuk dereceden düş. otuz beş, otuz, kaça düş? Hadi yirmiye düş ya. Hadi sıfıra düş. Eksi iki yüz yetmiş üç dereceye düşemezsin. O kadar soğuk bir evrende hiçbir yer yok. Dolayısıyla eksi iki yüz yetmiş üç derece sıcaklık, yani sıfır Kelvin'den yüksek olan her nesne ışıma yapar. Ölüler ışık yaydığı için, insan gözüyle görülmediği için, görsek zaten aklımız çıkar Bayram. İyi ki de görmüyoruz. Düşünsene mezarlıktan önünden geçiyorsun. Yukarıda disco disco disco. Aman tanrım yani neler neler. O yüzden ne dedik? Işıma yapar ölüler. Ama enerji kaybettiklerinden zayıflarlar. Çünkü yemek yok. Besin, besin alamıyor ki toprağın altına iki acılı söylesen Adana o zaman zayıflamaz. Peki mumyalar Bayram niye böyle ışık geçirmez? Çok sert bir bezle sarılır bilir misin?
Çürümesin diye mi hocam?
Evet, ışık yayıyor ya ölü.
Evet.
Bezden çıkamasın ışık, dışarı gitmesin, yani ölü enerji kaybetmesin, zayıflamasın, olduğu gibi kalsın üç yüz yıllarca, beş yüz yıllarca, milyonlarca yılca kefenin altında, tabi mumyanın altında kalıyor. Bu da ölülerin de ışıma yaptığının kanıtıdır. Isı aktarım katsayısı nedir? Şimdi ısı aktarım katsayısını şöyle anlatacağız. Mesela Bayram bak, şu tahtanın metaline dokun, soğuk hissedersin. Tahtasına dokun, daha az soğuk hissedersin, doğru mu? Hangisi daha soğuktur desem ne dersin?
Metal.
Yanlış dersin. Niye biliyor musun? Çünkü bunlar yeteri kadar zamandır aynı ortamdalar ve aralarındaki ısıl dengeye çoktan ulaştılar. Yani sıcaklıkları eşit. Aynı ortamda bulunan cisimler yeterli süre bekledikten sonra sıcaklıkları eşit olur. O zaman bunların sıcaklıkları eşit. Peki sen neden metali daha soğuk sandın? Metalin senin elindeki ısıyı Hüp diye içine çek beni katsayısı. O kadar yüksek ki senin elindeki ısıyı anında aldı. Sen de ne yaptın? Çabuk soğudun. Ramiz dayının bununla ilgili bir şiiri var, bilir misin?
Bilmiyorum hocam.
Herkes öldürür sevdiğini der. İşte kimi şu yüzden, kimi bu yüzden. Geçelim oraları, konumuzun dışı. Diyor ki Bayram, merhametli kişi bıçak kullanır. Niye? Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur diyerek Ramiz neyi anlatmaya çalışıyor biliyor musun? Bıçak metal olduğu için, metallerin ısı iletim katsayısı yüksek olduğu için vücudumuzdaki ısıyı çok çabuk çeker. O yüzden bıçakla ölen çabuk soğur diyor. Yani Ramiz dayı burada haklıdır. Kısaca aynı ortamda ısıl dengedeki iki cisimden ısı iletim katsayısı yüksek olan cisim eğer sizden ısı alıyorsa çok hızlı alır, hızlı soğursunuz. Eğer size ısı veriyorsa da çok hızlı ısı verir. Bu sefer de yanarsınız. Evet, şimdi son olarak nereye geldik? Isı iletim hızına. Bak şimdi buradan bir ısı yolladık. Bu ısı arkadaki duvardan çıkacak. Bunun ısı iletim hızı nelere bağlıdır? Q ve ısı iletim hızı. K dediğimiz ısı iletim katsayısı ne kadar fazlaysa o kadar hızlı yayılır ısı. Duvar ne kadar büyükse birim zamanda geçen ısı miktarı o kadar fazla olur. Bir de şimdi size başınıza gelmiş daha önce bir olay anlatacağım. Günün birinde sıcak bir yaz günü buzluğu açtın. İçerisi buzluğun içi eksi on beş. Odanın içi de artı yirmi beş. Muazzam bir sıcaklık farkı var. Ve buzdan şöyle böyle, böyle deliler çıldırmış gibi dumanlar çıktı, gördün mü? Gördün. Çok hızlı çıktı. Eğer duvarın iki ön ve arka uçları arasındaki sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa ısı o kadar hızlı yayılır. Bu ısının yayılma süresini kim uzatır? Duvarın kalınlığı, yani D uzatır. Kısaca ısı iletim hızı nelere bağlıdır? Isı iletim katsayısıyla doğru orantılı. Duvarın yüzey alanıyla doğru orantılı. İç dış sıcaklık farkıyla doğru orantılı. Duvarın kalınlığıyla ters orantılıdır. Devam ediyoruz genleşmeye. Şimdi genleşme Bizim mazot serisi kitabını alın. Genleşme konusu ne kadar biliyor musunuz? İşte bu gördüğünüz kadar, bu kadar. Şu kadar. Çünkü Ö S Y M bu kadarını soruyor. Bu kadarını layık görüyor size. Fazlasını bilmeyin diyor. Yok efendim. Delta L eşittir L sıfır çarpı lambda T çarpı bilmem ne. Ya geç ya, yok ya. Formüllü soru sormayacak sana, sadece nelere bağlı olduğunu konuşalım. Nelere bağlı olduğunu. Formülle işin yok. İlk boy genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi. Genleşme nelere bağlıdır? İlk boyutuna bağlıdır. Uzayacaksan ilk boy. Yüzeyce genleşeceksen ilk yüzey. Hacimce genleşeceksen ilk hacim. Genleşme katsayısı ne kadar büyükse o kadar fazla genleşirsin. Bir de sana ne kadar sıcaklık değişimi basarlarsa o kadar fazla değişirsin. Genleşmeyle ilgili bunu bile sormadılar henüz. T Y T'de bunu bile sormadılar. Sadece bunu soruyor. K- klasik. Yok yazın elektrik tellerinin efendim gerilip şey, gevşeyip kışın gergin olması. Yok kuşların tüylerini kabartması. Efendim tren raylarının za. Ya bu günlük hayattan örnek. Başka da bir şey yok. Geldik suyun genleşmesine. Suyun genleşmesiyle ilgili suyun öz kütlesi en büyük kaç derecededir? dört derecedir. dört derecedeki suyun öz kütlesi maksimumdur. birdir. Onun dışında hiçbir zaman aynı değildir. sıfır ile sekiz aynı olup bir ile yedi tam parabolik bu çünkü. iki ile altı, üç ile de beş olur. dört de maksimum olur. Fizik minibüsünden de bu haftalık bu kadar olur. Görüşürüz.